Gördün mü?
Bu sefer gördüm valla.
Gel. Nazife koş hele.
Tek başına ne yapıyorsun?
Gel, gel.
Zayıflık.
Gel gel. Mamayı al da gel. Çocuklar. Gel. Gel. Korkma gel. Gel. Nazife bu yaklaştırmıyor herhalde kendine. Gel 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 kurban olurum. Gel gel deyince durdu. Gel. Nazife. Önüne geç.
Gideyim mi yanına?
Var var yavaş yavaş gel gel de korkutma.
Gel. Gel. Gel baba gel.
Hatırladınız mı arkadaşlar? Buradan iki tane daha almıştık. Ee, Adana'ya götürmüştük.
Bunlar çok zayıf ya. Gel gel gel. Gel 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 gel.
O kuyruğunu sallıyor. Aç ya. Dur.
Kokusunu gibi.
Dur, dur, dur. Rabbim sana şükürler olsun. Rabbim sana şükürler olsun. Gel. Gel, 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 gel. Tamam, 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 tamam. Gel, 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 gel. Kurban olurum. Gidişine. Ya. Nazife. Aa, ha bizimkiymiş. Nazife. De. Gel, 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 gel.
Ana.
Aa Nazife bir daha var. Nazife bak hele.
Atmışlar mı bunları ya?
Bak, bak, bak.
O kalkamıyor ya.
Gördün mü? Bana bak sen.
Ben ona gideyim sana.
Tamam. Aa Nazife bir daha var.
Aa. Gel. Anam şuna bak kedicik gel.
Hatırladın mı bunu?
Hatırladım hatırladım. Gel kızım gel.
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 Sen bana bir, bir mama daha getir. Kaç tane var biliyor musun? Üç tane.
Geliyor geliyor.
Ha.
Ah kuzum çok zayıf bunlar. Hii, geldi.
Ha. Ha bu geldi tamam. Bu geldi ama öbürü gelmedi.
Onu hallederiz ya, yakalarız.
Gel.
Şunları doyuralım da.
Ha. Ha. Ha.
Gel.
Araba geliyor. Dur, dur gel gel gel.
Gel bir kenara verelim. Gel kovada yiyin gel.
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 Gel. Gel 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 gel.
Gel sen de ha. Gel gel.
Gel yavaş.
Çok üzüldüm. Çok üzüldüm. Hayır burası dağ başı yani. Buradan toplayıp da ne yapacaklar? Şunun ucuna bak. İnşaat çivisi gibi. Gel kızım gel.
Allah belanızı versin. Onun bunun evlatları.
Gel sen de buradan ye. Gel.
O, o, onu kaybetme bak.
Burayı vereyim ben sana.
Ne?
Heh, gel. Gel sen de buradan ye gel.
Ben nasıl?
Vay ya şuna vay kurban olurum seni yaradana.
Ben çok mama alayım yanıma. Yatanın yatana gideyim mi ben?
Yazık şuna. Yazık yazık yazık.
Verdim kızım orada.
Nazife bak ben neredekine ee, e?
Önce kaçanı hallederim. Yatanın yanına giderim ben.
Ya işte ah, ekmek olsaydı ekmeği üzerine atardık. Hani hayvan bizden korkmazdı. Sen büyük bir kap getir. Geniş kaplardan. Tamam tamam tamam. Tamam. Bir tane orada var. Bir tane de burada var. Dur. Nazife. Sen oraya kabı oraya dök. Ben bu tarafa sürmeye çalışayım. Gel gel. Nerede? Nerede? Heh. Kurban olurum. Burada sessiz sedasız bakıyor. Arkadaşlar hatırladınız mı? Bakın. Şunlar, bunlar hep böyle atılan şeyler işte buralara. Aman aman bir de orada var. Dur hiç onun sırası değil. Onun sırası değil. Buraya topla atmışlar arkadaşlar. Bakın. Dur şu. Tamam. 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 Bir tane de onun içinde var. Bismillah. Buraya nasıl çıkmış bu? Öbür tarafta delik varmış gitmiş. Tamam ilk önce şunları bir halledelim. Onlara bakarız. Nereye gitti? Aman dur. Gel. Ya Rabbi çok şükür. Ya Rabbi çok şükür. Dur. Herhalde devamı var bunların. Bak. Kardeşlerine mi götürecek? Ben onun içinde bir tane daha gördüm. Tamam. O tamam. Ama buradaki nereye gitti? Gel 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 gel. Önemli değil. Buraya ne yaparız? Bir torba mama dökeriz. Onu çözeriz ama onlar çok kötü. Kötü olmuş.
Acaba başka bir yaratık falan mı gördüm? Gel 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 gel. Gel gel yavrum. Gel. Gel bebeğim gel. Gel. Hayal gördüm desem görmedim arkadaşlar. Kafayı uzattı. Ama köpekti ama başka bir cinsi bilemiyorum. Tamam. Sen orada sakin ol. Şu ağacın arasına saklandı. Heh, tamam orada yatıyor. Korkuyor ama gelemiyor. Tamam onu da gördüm. Bakın korkuyor bak bak. Gördünüz mü? Hah. Ama o anne. Dur. Bu biraz büyüdü. Şunu karnı doyurayım. Kurban olurum seni yaradan ha. Gel. Bak sana mama verdim bak. Kurban olurum gözünü severim senin. Gel gel. Tamam. Gel. Hadi bir gel. Gözleri ne hale gelmiş. Dur. Sana da bakacağım. Dur. Birazcık dökeyim. Korkma benden. Tamam korkma. Korkma. Sana hiç zarar vermeyeceğim bak. Bak. Heh, aferin sana. Aferin sana. Aferin sana. Gel gidiyorum ben. Gözleri şiş. Gel. Gel gidiyorum ben. Gel. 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 Korkma. Onlar senin. Buralara toplatmışlar arkadaşlar. Şöyle.
O iyi doyurdu karnını. Acaba Nazife o korkuyor, yiyemiyor.
Yemiyor mu?
Şunun karnına ne olmuş?
Bu çok alışık da. Şu köpeğe çok üzüldüm. O ev köpeği herhalde. Kucağım, kucağımdan inmedi.
Ha o, o biliyorum. Biliyorum onu. O çok korkuyordu. Alıştırdım onu. Belki izlemişsindir sen.
Ha, ha evet hatırladım ben onu biliyorum.
Değil mi? O aşağı bölgedeydi arkadaşlar.
Evet.
Nasıl diyeyim? Yolun bittiği yeri görüyor musunuz? O oradaydı. İşte su kaplarını almışlar. İki tanesi kalmış orada. Bu buraya çıkmış su bulmaya. Gel. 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 Doyurdu mu? Nazife ablan doyurdu mu karnını? Nazife. Bu. Ha.
Nasıl?
Ha. Ha. Tamam. Ha, aferin.
Çok şükür.
Gel. Ha. Ha. Hadi oğlum hadi ye, onlar senin. Vay kurban olayım, ne hale düşürüyorlar lan sizi lan. Vay anasına vay lan. Dağlarda he. Bir tane de anne gördüm orada.
Hı?
Şu, şunun altında şurada bir büz gördüm. Nazife şunu, şu büzün içinde. Ben burada hatırlıyor musun? Bir sarı küçükle bir şey e, Adana'nın Bozantı'ya götürdüğüm, çok korkuyorlar. Hatırladın mı?
Burası mı orası?
Birkaç gün önce paylaştıydık ya.
Hatırladım, hatırlamaz mıyım?
O burasıydı. Ben burada şurada bir torbanın altında buldum.
Ay, ah. Bak şuradan indiklerini şimdi hatırladım.
Ha, hatırladın değil mi?
Şimdi hatırladım.
Ha.
Ay, ay buralar dağ ya, dağ başı.
Ya işte insan.
Bak bir tane de orada var. Görüyor musun? Bak daha ileride.
Gördüm gördüm. Tam ona da gideceğim. Şunu, şunu çok şey ettim. Hadi arkadaş olalım mı seninle?
Ay yavrular var.
He?
Yavrular var karşıda. Az önce otlar vardı orada. Evet. Neyse giderken ona da uğrarız.
Tamam tamam dur şunu halledelim. Bak şurada da anne gördüm Nazife, o tarafa doğru gitsene.
Bunları atmışlar mı? Yeni çok çoğalmış sanki.
Atmayıp da şey etmedi diye hele. Attılar tabii, baksana. Gel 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 kurban olurum. Al bak bunlar senin. Gel. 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 Allah'ım şükürler olsun. Tamam. Yedik. Yedik çok şükür. Yedik. Tamam Nazife bu yedi. Nazife bu yedi ama şu anne ne ki o? Nazife ne yap biliyor musun? Hemen şuraya bir torba mama dök. Şu ortaya. Ha ortaya bir torba mama dök. Sana zahmet. Böyle emir veriyor gibi olma, kusura bakma hani sana nazım geçtiğinden.
Ya saçmalama.
Ha.
Gezmeye mi geldim ben?
Hah, tamam. Bir de sevebilir miyim seni? Sevebilir miyim? Hı? Kurban olurum her taraf diken. Kurban olurum seni yaradana. Hadi bakalım gel.
Ya bu kadar kağıt atmayın. Panik içindeyiz. Sen de onu mu düşünüyorsun?
<laughs> Ya olsun yine de.
Aklına bile gelmiyor. Olur mu öyle şey?
Anladın mı?
Ben hani eğlence için mi geldik?
Rahmetli Sinan, Kemal Sunal dedi ben kibar adamım diyor ya. <laughs> Kibar adam. <laughs> Kaçtı? Buraya saklandı. Burada yedirdik. Çok şükür. Ama gözleri iyi değil. Hadi ye, ye devam et. Bak şurada suyun. Şurada suyun. Şu, o da suyun bak senin. Ha, onu oraya döküver. Ben şeye gidiyorum. Şurada bir tane. Heh. Ben gördüm abi. Hani kafasını gördüm ama şey karartılı gördüm. Hayvan korktu, buraya kaçtı. İşte bak gidiyor. Kurban olurum seni yaradana. Bunun neyi var? Bebekleri var mı? Bakayım. Göğüsleri var ama bebekleri var mı bilmiyorum arkadaşlar. Tamam, mama döktük. Tamam.